Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. A Y T Edebiyat ders çalışmamız devam ediyor ve Servet-i Fünun döneminin son videosuna geldik. Servet-i Fünun döneminde şiir konusunu bu videoda sizlere aktaracağım. Sabırsızsınız, derse başlamak istiyorsunuz. Güzel bir videoda sizleri bekliyor. Ama öncesinde sizlerden çok ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız. Emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bunu yaparak beni desteklemiş olursunuz. Ve şu Instagram hesabım, pardon şurada mı? Tam tutturamadım ama şurada bir yerde. Pardon şöyle oldu mu? Oldu mu? Şurası. Gelirseniz oradan da takip ederseniz oldukça memnun kalırım. Öyleyse üç, iki, bir haydi başladık. Daha önceki videolarda da vurgulamıştım. Yaklaşık beş yıl süren topluluk, yani Servet-i Fünun edebiyatı Türk şiirinde önemli değişimlere ve yeniliklere imza atmıştır arkadaşlar. Bu bakımdan Servet-i Fünun edebiyatı son derece önemlidir. Sanat sanat içindir anlayışını benimsemişlerdir. Artık biliyoruz Servet-i Fünuncular sanat sanat içindir anlayışına sahiplerdir ve bundan asla vazgeçmemişlerdir. Şiirlerinde aşk, hüzün, tabiat güzellikleri, karamsarlık ve hayaller işlenmiştir. Devam ediyoruz ama ufak bir hatırlatma. Ben her konunun P D F çalışma kağıdını hazırlıyorum arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmından da bu P D F çalışma kağıtlarını indirebilirsiniz. Yani Servet-i Fünun edebiyatı ile ilgili bir P D F sizleri bekliyor. Devam ediyoruz. Şiirde arkadaşlar yine önemli yeniliklerden bir tanesi beyit hakimiyetine son vermişler. Eskiden nasıldı? Şöyleydi. Mesela beyitler vardı. iki, iki, iki devam ederdi. Her beyit kendi içerisinde anlamlıydı. Yani beyit bitti mi oradaki cümle de biterdi. Böyle bugünkü gibi dizeler arasında bağlantı yoktu. Böyle bir gelenek vardı divan edebiyatında. İşte arkadaşlar Servet Fünuncular bunu yıkmışlardır ve şiirde konu bütünlüğünü sağlamışlardır. Birinci dizede başlayan bir konu, bir cümle diğer dizeleri de, diğer beyitleri de sıçrayabilir, devam edebilir. Bununla ilgili herhangi bir artık kural yoktur Servet-i Fünun döneminde. Bu dönemde arkadaşlar batıya bakmışlardır. Ki o dönemin batısı aslında Fransa'dır. O dönemde Fransa birçok anlamda sanatta, kültürel anlamda ön plandadır. Ve bizim sanatçılarımız, aydınlarımız da Fransızca öğrenmişlerdir. Dolayısıyla etkilendiğimiz kültür aslında Fransız kültürüdür. Neyse o dönem Fransız edebiyatına bakmışlardır ve Fransız edebiyatını kendilerine örnek almışlardır. Ve Avrupa'da olan sone, terzerima, triole gibi yeni şiir biçimlerini kullanmışlardır. Bu da yine önemli bir yenilik. Peki sadece bu kadar mı? Nazım biçimi anlamında sadece bunlar mı var? Hayır arkadaşlar. Müstezat biliyorsunuz divan edebiyatının önemli bir nazım biçimidir. Bunu da almışlardır. Böyle serbest şiir yazmışlardır. Bir dize, kısa dize, bir dize, kısa dize, kısa dize, bir dize vesaire. Kafalarına göre şiir yazmışlardır. Yani arkadaşlar serbest müstezatı kullanmışlardır. Yine bu da önemli.
Bu dönemde arkadaşlar iki akım vardır. Şiirde bizim edebiyatımızda etkili olmuştur Servet-i Fünun'da da. Parnasizm ve sembolizm. Biz Parnasizm ve sembolizmi bu toplulukta görmekteyiz. Tevfik Fikret daha çok Parnasistken Cenab Şahabettin'i de birazdan göreceğiz. Sembolist bir şairdir. Bu dönemde arkadaşlar kulak için kafiye anlayışını benimsemişlerdir. İlk videoda da vurgulamıştım. Divan edebiyatında daha çok göz için kafiye anlayışı vardır. Yani böyle dizenin sonu birbirine benzer yazılsın, bu önemlidir diye düşünmüşlerdir divan şairleri. Artık arkadaşlar Servet Fünuncular buna karşı çıkıp kulak için kafiye benimsemişlerdir. Yani şiir göze değil kulağa hitap etmeli, ahenkli olmalı demişlerdir. Zaten Servet-i Fünun edebiyatının doğmasında da bu tartışma vardır. Yani Tanzimat'ın ikinci döneminde göz için mi kafiye, kulak için mi kafiye şeklinde bir tartışma çıkar. Recaizade Mahmut Ekrem ile Muallim Naci arasında. Servet Fünuncular da biliyorsunuz Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencileridir büyük bir çoğunlukta. İşte onlar kulak için kafiye anlayışını benimsemişlerdir ve böylelikle Servet Fünun edebiyatı da ortaya çıkmışlardır. E tabii ki doğal olarak da aruz ölçüsünü ısrarla kullanmışlardır. Şiirdeki dili de son derece ağırdır arkadaşlar. Hatta şu maddede bunu ifade ettim. Şunu da yapmışlardır. Sırf aruza uysun diye, sırf ahenkli olsun diye, ki hem Parnasizmde hem de sembolizmde bu son derece önemlidir. Arapça ve Farsça'da, hatta Fransızca'da olup da henüz bizim dilimize girmeyen, kimsenin bilmediği, kimsenin kullanmadığı kelimeleri de şiire dahil etmişlerdir. Peki ne olmuştur sizce sonuç olarak? Kimsenin kolay kolay anlamadığı bir şiir dili ortaya çıkmıştır. Bu da zaten Servet-i Fünun'un en çok eleştirildiği yerdir arkadaşlar. Bu da aklımızdan çıkmasın. Peki kimdir bu dönemde şiir yazan şairler? Yani Servet-i Fünun şairleri kimlerdir? Başta Tevfik Fikret'le Cenab Şahabettin'i saymamız gerekiyor. Bu ikisinin yeri oldukça farklı arkadaşlar. Yanına ne kadar yıldız eklerseniz az kalır. Bunun dışında yine Süleyman Nazif de ön plana çıkan bir isimdir. Bunların dışında Hüseyin Siret Özsever, Hüseyin Suat Yalçın, Ali Ekrem Bolayır ve Faik Ali Ozansoy da yine bu dönemde şiir verdikleri için böyle bazı kaynaklarda karşımıza çıkmakta. Ama tekrar söylüyorum, iki isim son derece önemli. Tevfik Fikret'le Cenab Şahabettin, Ö S Y M de zaten bunlardan sorar. Bunun dışında Süleyman Nazif'te bilmekte bir fayda var diyorum ve geliyoruz Tevfik Fikret'e. Az önce de altını çizmiştim. Serveti Fünun denildiği zaman aklımıza gelen ilk isim arkadaşlar Tevfik Fikret'tir. Şüphesiz, tartışmasız en önemli ismidir. Simgedir bir kere. Peki neden böyle olmuştur? Kendisi divan edebiyatından tamamen uzaklaşmıştır ve Batı şiirine yönelmiştir. Bu anlamda da öncü olmuştur. Büyük bir adımdır arkadaşlar. Tanzimatçılar bile her ne kadar yenilikçi olsa da bunu göze alamamışlardır ama Tevfik Fikret geçmişe yüzünü tamamen dönmüştür. Bu anlamda da önemlidir. Tevfik Fikret şiirlerinde müstezatı tabi serbest olarak hem kullanmıştır hem de bununla birlikte Avrupa'daki sone ve terze rimayı da şiirlerinde kullanmıştır. Tekrar söylüyorum, bu anlamda da yenilikçidir. Yine önemli bir nokta, biz Tevfik Fikret'in sanat yaşamını Servet-i Fünun'dan önce ve sonra olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Yani bir Servet-i Fünun dönemi vardır, bir de Servet-i Fünun döneminden sonraki Tevfik Fikret vardır. İkisi arasında da böyle belirgin farklar vardır. Biz birinci dönemde yani Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret'i şöyle görmekteyiz. Sanat için sanat anlayışını savunmuştur. Ancak arkadaşlar Servet-i Fünun topluluğu dağıldıktan sonra Tevfik Fikret daha çok toplumsal konulara yönelmiştir ve şiirlerinde ilimden, fenden, insanlıktan, hürriyetten yani böyle toplumsal konulardan bahsetmiştir. Şimdi de Tevfik Fikret'in birkaç şiirinden bahsedeceğim. Öyle ufak ufak özellikleri sizlere aktarmak istiyorum. Mesela Sis şiiri arkadaşlar. Tevfik Fikret denildiği zaman herkesin aklına Sis şiiri gelir. Bu şiirinde ikinci Abdülhamit dönemi olan İstanbul'u eleştirmiştir. İstanbul'a olan nefretini bu Sis şiirinde göstermiştir Tevfik Fikret. Peki neden böyle? Çünkü arkadaşlar bu dönemde İstanbul'da yani Osmanlı'da bir istibdat dönemi vardır. Ve bu döneme karşı çıkan Tevfik Fikret de tüm nefretini böyle şiirlerde dile getirmiştir. Sis şiiri bu anlamda önemli. Bir diğer şiir de Ferda'dır. Yani gelecek. Burada da gençlere seslenir ve onların geleceğin bir umudu olduğunu vurgulamıştır bu şiirinde. Sonra Tarih Kadim şiiri gelir. Arkadaşlar Tevfik Fikret'i şu anlamda da hep aklınıza tutun. Mehmet Akif Ersoy'la edebi bir tartışmaya girmiştir. Şiirler üzerinden birbirini eleştirmişlerdir. Mehmet Akif ona bir şiirinde zangoş demiştir. Yani kilisede böyle zili çalan görevli anlamında. O da ona cevap olarak Tarih Kadim şiirini yazmıştır. Neden böyle olduğunu, neden inançla arasına bir mesafe koyduğunu bu şiirinde dile getirmiştir. Ve daha sonra Haluk'un Defteri adlı bir eser yazar. Bu Haluk'un Defteri adlı eserinde hem kendi oğluna hem de onun üzerinden Türk gençlerine nasihatler verir ve der ki siz bilime yönelin. Bu ülkeyi bilimle kalkındıracağız der. Burada ayrıca bir şey daha vurgulamak istiyorum. Bizim edebiyatımızda Mehmet Akif Ersoy'la Tevfik Fikret sürekli kıyaslanır. Biliyorsunuz Mehmet Akif Ersoy da oğlu Asım üzerinden Türk gençlerine çeşitli tavsiyelerde bulunmuştur. Safahat adlı kitabında Asım'ın Nesli adlı bir bölüm vardır. Ona karşılık olarak da Haluk'un Defteri gösterilir. Bir tanesi daha çok böyle İslamcı bir çizgide gençlere nasihatler verirken Tevfik Fikret ise böyle batıcı bir çizgide gençlere nasihat vermiştir. Bu da aklımızda bulunsun. Tevfik Fikret'in bir başka şiiri de Bir Lahzayı Tahahhur'dur. Bu şiirinde de arkadaşlar yine Abdülhamit'e olan nefreti, kızgınlığı dile gelmiştir. Abdülhamit'e bir suikast düzenlenir ama zaman kaymasından dolayı o suikast gerçekleşmez. Yani bomba erken patlar.
Bundan dolayı da Tevfik Fikret neden gecikti, neden olmadı, bir anlık gecikme şeklinde bu şiiri yazmıştır. Ve geliyoruz Şermin adlı eserine, yani kitabına. Bu da son derece önemli arkadaşlar. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü az önce de söylemiştim ya, bir Servet-i Fünun dönemi olan Tevfik Fikret vardır. Bir de ondan sonraki dönemi vardır. İşte arkadaşlar Tevfik Fikret'in çocuklara yazdığı ve hece ölçüsünü kullandığı tek eseri Şermin'dir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunu sorularda bolca görmekteyiz. Tevfik Fikret'in hece ölçüsünü kullanmış olduğu şiir kitabı Şermin'dir. Unutmuyoruz. Aklımızda bulunduruyoruz. Ve şimdi geldik onun şiirlerinden bazılarına. Şermin'i az önce söylemiştik. Hece vezni ile çocuklar için yazılmıştır. Bunun dışında şiirler arasında Rubab-ı Şikeste, Rubab'ın Cevabı, Haluk'un Defteri ve Tarih Kadim adlı eserleri yer almaktadır. Ve şimdi geldik Cenab Şahabettin'e. Tevfik Fikret'ten sonra Servet-i Fünun'un simge isimlerinden bir diğeri de Cenab Şahabettin'dir arkadaşlar. Şiir denildiği zaman Tevfik Fikret'le Cenab Şahabettin aklımıza geliyor. Asıl mesleği doktorluktur arkadaşlar. Tıp eğitimi almıştır. Bunun için de Fransa'ya gitmiştir. Yani Paris'te okumuştur. O sırada Fransız şairleri sanatını ve özellikle sembolistleri yakından tanımıştır. Ve yavaş yavaş Fransız sembolistlerin etkisiyle edebiyatımızda Avrupa'yı tarzı yenilikler yapmıştır. Edebiyatımızdaki şiiri Batı çizgisine taşıyan isim ise Cenab Şahabettin'dir. Yani Avrupa'yı tarzı şiirlerin en güzel ve ilk örneklerini aslında Cenab Şahabettin vermiştir. Bu aklımızdan çıkmasın. Bir diğer önemli özelliği de arkadaşlar, bizim edebiyatımızda ilk defa Parnasizm akımını kullanan kişi de Cenab Şahabettin'dir. Ama daha sonradan bundan vazgeçmiştir. Sembolistleri tanıdıktan sonra kendisi sembolist olmuştur. Yani Parnasizmin ilk örneklerini edebiyatımıza Cenab Şahabettin vermiştir ama simgesi Parnasizmin Tevfik Fikret'tir. Sembolizmin simgesi ise Ahmet Haşim'le Cenab Şahabettin'dir. Şiirinde aruza ve ahenge önem verecektir. Neden? E çünkü sembolist şiirde ahengi savunur. Der ki şiirde anlam olmasın önemli değil. Önemli olan şiirin kulağa müzik gibi gelmesidir. E dolayısıyla aruz ölçüsünü ve ahengi savunacaktır ve hece ölçüsüne de şiddetle karşı çıkacaktır. Bununla birlikte şiirlerinde daha çok aşk ve tabiat temalarında kullanmıştır arkadaşlar. Nazım biçimi olarak da serbest müstezatı bolca kullanmıştır. Şiirde ahengi yakalamak için hiç kullanılmamış kelimeler bulup onları şiire dahil etmiş ve şiirin anlamını iyice zorlaştırmıştır. Şiirde musikiye önem vermiştir çünkü sembolistler bunu yapar. Az önce de söylemiştim, kulağa müzik gibi gelmelidir der sembolistler. Özellikle biz bunu Erhan-ı Şit adlı eserinde görmekteyiz. Bu şiirde resmen karın yağışını bir müzik olarak bestelemiştir diyebiliriz. Bunu söylersem abartmamış olurum arkadaşlar. Yani karın yağışını müzik ritminde bu şiirde bize aktarmıştır Cenab Şahabettin. bin dokuz yüz onlu yıllara yaklaştıkça da yeni lisan hareketine karşı çıkmıştır arkadaşlar.
Dilin sadeleşmesine karşıdır Cenab Şahabettin. Hatta çok ilginçtir, kendisi milli mücadele sırasında da milli mücadele aleyhtarlığı yapmıştır. Bundan sonra da çokça eleştirilmiştir. Açıkçası böyle bir tepki görmüştür. Milli mücadelenin başarıya ulaşmasından sonra bu da yine aklınızda en azından genel kültür olarak kalsın arkadaşlar. Peki eserleri ne Cenab Şahabettin'in? Başta Tamat adlı bir şiir kitabı vardır. Şiirlerini orada toplamıştır. Gezi yazısında bakın son derece önemli. Hac yolunda, Avrupa mektupları her zaman karşımıza çıkıyor. Özellikle Avrupa mektupları gezi türünde ilk başta verilen örnekler arasında. Bununla birlikte gördüğünüz gibi makale, deneme, sohbet türünde eserleri vardır, tiyatroları vardır ve inceleme yazıları da mevcuttur Cenab Şahabettin. Ve geliyoruz arkadaşlar Süleyman Nazif'e. Her ne kadar Cenab Şahabettin ya da Tevfik Fikret kadar önemli olmasa da bazı şiirleri unutulmaz arkadaşlar. Bazı şiirleri sürekli karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım. Çeşitli valilik görevlerinde bulunmuştur. Yani aslında uzun bir süre valilik yapmıştır. Sonra istifa edip böyle kendisini gazeteciliğe, şiire, sanata vermiştir. İstanbul işgal edildikten sonra Kara Bir Gün adlı yazı yazmıştır ve bununla bayağı bir popüler olmuştur. Ve zaten kendisi zor dönemlerde cesur ve ateşli konuşmalarıyla tanınmıştır arkadaşlar. Süleyman Nazif'i bu anlamda unutmuyoruz. Namık Kemal'in etkisinde kalmıştır ve toplumcu bir anlayış göstermiştir. Şiirlerinde millet ve vatan sevgisini bolca işlemiştir. Ancak bir kusuru var. Eserlerinde süslü bir dil kullanmıştır. Burada da Süleyman Nazif'in eserlerini görmekteyiz ve böylelikle Servet-i Fünun döneminde şiirin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videonun başından buraya kadar bana katlandınız. Biliyorum çok konuşuyorum, çok hızlı konuşuyorum ama her şey sizler için diyorum ve şöyle kendimi büyütmek istiyorum. Ve devamında klasik olarak sizlerden bir ricam var. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğeniyorsunuz ve düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşıyorsunuz. Bunlar benim için son derece önemli. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Her düşünce benim için önemli. Yeter ki sizlerden gelsin. Tabii ki abone ol butonuna basmayı ihmal etmiyorsunuz. Ve şuradaki Instagram hesabıma mutlaka göz atıyorsunuz. Öyleyse arkadaşlar artık veda etme zamanı geldi. Unutmayın, sizlere özel P D F çalışma kağıdı bu videonun açıklama kısmında yer alıyor. T Y T için de mutlaka kanalıma göz atın. Orada da bir oynatma listesi var. T Y T Türkçe için P D F çalışma kağıtlarım özenle hazırlandı. Mutlaka onlara da göz atmalısınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Tabii ki sevgiyle kalın.